Aferin Halil. Gözünün önünde neler olmuş bana yalan söyledin.
Selda Hanım, size söyleyemedim. Bakın, Burak Bey'le Aslı Hanım birbirlerini seviyorlar. Eğer
Halil, derhal burayı...
zahmet etmeyin. Ben zaten istifa ettim.
Emel Hanım, annem adına sizden çok özür diliyorum.
Hayatımda işitmediğim azarı işittim. Hiç bu kadar utanmamıştım. Yer yarılsaydı da içine girseydim. Baştan bunları düşünemediniz mi?
Ne söyleseniz haklısınız. Biz de böyle olsun istemezdik. Ama lütfen bizi de anlamaya çalışın.
Anlaşılacak bir şey yok. Sizin iş olacak şey değil. Bu olanlardan sonra konuşacak bir şey de kalmadı. Şimdi lütfen çekilin de bir an önce toparlanıp gidelim.
Burak Bey, anahtarı size teslim edeyim.
Halil abi, ne oluyor?
Ben de işi bırakıyorum Burak Bey. Hakkınızı helal edin.
Neden Halil abi? Yoksa annem mi bir şey söyledi?
Böylesi hayırlıymış Burak Bey. Buraya kadarmış işte.
Benim yüzümden değil mi? Yok. Bu böyle olmayacak. Yani bu kadar da uzun boylu değil. Annemle konuşacağım artık.
Hayır Burak Bey, lütfen. Güven bitti mi her şey biter. Hem ben bundan sonra annenizin emrinde çalışamam ki. Ne o huzurlu olur ne de ben.
Benim yüzümden sen de yandın be Halil abi.
Ben inandığım şeyi yaptım Burak Bey.
Teşekkürler. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım. Sen de hakkını helal et.
Helal olsun.
Hakkını ödeyemem.
Rica ederim.
Halil abi, senden bir ricam daha olacak.
Tabii.
Aslı ile annesini yalnız bırakma. Yani bu gecelik de olsa bizim otellerden birine git.
Emel Hanım'ın bunu kabul edeceğini sanmıyorum Burak Bey. Ama bende kalmasını teklif edeceğim. Ben zaten yalnız kalıyorum. Bir akrabama giderim ben de.
Tamam, olur. Hatta daha da iyi olur. Ben de gelirim, konuşuruz orada. Yani bu zamanlarda senin desteğine ihtiyacım var Halil abi. Ben Aslı'yı hayatta bırakmam. Bunu annesi de anlamalı artık.
Hı hı. Sular durulunca her şey yoluna girecektir.
Tamam. Sağ ol Halil abi. Arabam ön tarafta. İstersen onunla alabilirsin.
Gerek yok. Ben kendi arabamla geldim Burak Bey. Buyur. Sizi her şeyden haberdar edeceğim.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.